Allah'ım yanıyorum! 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 Allah'ım yanıyorum! Ulan yanıyorum ulan! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum ulan! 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 Yanıyorum! Yanıyorum!
Lan oğlum manyak mısın lan sen ha? Ha? Manyak mısın lan sen? Ne oldu lan?
Kolonya keskin çıktı abi. Ben ne yapayım?
Bana bir sigara verin ulan, beynim çatlıyor.
Vallahi bende de kalmadı galiba. Kalmamış.
Bende de yok dayı.
Bende de yok.
Rahmetlinin cebine bakın, belki vardır.
Abi burada da kalmamış.
Abi bak elim bile değmiyorum. Kendisi gidiyor bak. Kendisi oynuyor. Aramızda inanmayanlar var. İnanmayanlarla olmaz ki bu iş.
Ben de yükseldim oğlum, hadi.
Tamam abi başlıyoruz. Ruhlar aleminden Ferruh. Ruhlar aleminden Ferruh. Geldin mi?
Ha geldi geldi. on sekiz kırk beş uçağıyla geldi. Bu ne abi?
Yavşaklık yapma oğlum ya. Bir kere de yavşaklık yapma ya.
Ya Çağatay lütfen ya. Bokunu çıkardın iyice yani.
Kızım bu bildiğin porselen fincan.
Suat bırak bunu ya, gel. Takılma ona.
Devam et.
Kalkın, boka sarıyorsunuz. Ciddi ciddi yapalım şu işi artık ya.
Tamam hadi,
hadi, hadi abi.
Abi kalk koy elini.
Koyalım bakalım.
Ruhlar aleminden Ferruh. Hadi gel. Seni bekliyoruz.
Gençler hayırlı akşamlar. Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarının üzerinden unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Varsa ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecektim. Sigara. Gençler sigara. Tabii tabii. Teşekkürler. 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 Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun? Ben mi?
Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Dın dın dın.
Bunu alın.
Dın dın dın.
Bak bunu buradan alın.
Dın dın
Ya gel kardeşim gel.
Ne oldu lan?
Bir tek sigarayı kurtarabildim Sabri abi.
Yiyecek filan?
Vardı da doluydu. Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayin vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Ne diyorsun lan? Adam doğru söylüyor Sabri Bey.
Buyur.
Yeni trend bu. Sadomazo diyorlar buna, sadomazo.
Ha eyvallah. Doğru doğru. Emrullah abi benim bir arkadaşım var. Tencere imalatçısı. Aynı yaştayız. Lavuk buradan atlıyor uçağa Tayland'a gidiyor. Karıyı üzerine işetiyor. Yıkanmadan geri geliyor.
Sabri abi bunlar kedi kesip yiyor kedi.
Edepsiz şerefsizler.